Önceki üç derste tek ve çift sinyallerle ilgili bilmemiz gereken her şeyi öğrendik ve bu derste de bu bilgileri kullanarak bir soru çözeceğiz. Bu soruda aşağıda verilen sinyalin tek ve çift bileşenlerini bulunuz diyor. Yani yapmamız gereken X T sinyalinin tek ve çift bileşenlerini bulmak olacak. X T eşittir cos t artı sin t artı cos t sin t olarak verilmiş. Bu soruyu çözmenin iki farklı yolu var. Birinci yöntemde zaman tersleme kullanacağız ve ikinci yöntemde tek ve çift sinyallerin özelliklerinden faydalanacağız. Sınavlarda genellikle sizden birinci yöntemle çözmeniz istenir ama eğer belirtilmemişse böyle bir durum ikinci yöntemden çözebilirsiniz. Çünkü ikinci yöntem bir kısa yol yöntemdir. Ve bu kısa yol yöntemini bir önceki derste öğrendiğimiz özellikleri kullanarak kısa yoldan çözmeye çalışacağız bu X T sinyalini. O halde birinci yöntemle başlayalım soruyu çözmeye. X T eşittir cos t artı sin t artı cos t sin t olarak verilmiş. Zaman tersleme uygulayacağız dedik. Ve zaman terslemede biliyoruz ki t eksi t oluyor. O halde elimizde x eksi t eşittir cos eksi t artı sin eksi t artı cos eksi t sin eksi t vardır. Burası tam görünmüyor. Şöyle yapalım. Zaten biliyoruz ki cos eksi theta eşittir cos theta ve sin eksi theta eşittir eksi sin theta. Şimdi bunu kullanarak x eksi t'yi bulacağız. X eksi t eşittir cos t eksi sin t eksi cos t sin t olmuş oluyor. Şimdi bu sinyali örnekte verilen sinyalle karşılaştıracağız. Burada cos t, burada da yine aynı şekilde cos t eşittir. Buna x bir t dersek burası da x bir eksi t ise eğer x bir t eşittir x bir eksi t'dir görüldüğü gibi. Bu da çift sinyallerin bir özelliğiydi. Yani koşuluydu daha doğrusu. O halde x çift t eşittir cos t oluyor. Buraya da x iki t dersek burası da x iki t eşittir eksi x eksi t olmuş oluyor. Çünkü görüldüğü gibi burada eksi var, burada artı var. O halde bu da tek sinyalin bir koşuluydu. O halde x tek t eşittir sinüs t olmuş oluyor. Ve şimdi buna da bakacak olursak burada artı işareti var ama burada eksi işareti var. Yine bu koşul sağlanmış oluyor ve bu koşul sağlandığı için bu da tek sinyaldir diyebiliriz. O halde cos t sin t de aynı şekilde sinyalimizin xt sinyalimizin tek bileşenidir. Cos t sin t bizim tek sinyal bileşenimizdir. O halde x çift t eşittir cos t ve tek bileşen de x tek t eşittir sin t artı cos t sin t olmuş oluyor. Bu bizim bileşenlerimiz, tek ve çift bileşenlerimiz. Ve zaman tersleme kullanarak çok rahatlıkla çözdük soruyu. Bu soruyu istersek bunların formülünden de çözebiliriz. X çift t'nin formülü neydi? X çift t eşittir bir bölü iki xt artı x eksi t idi. Ve bunları da yerine yazacak olursak bir bölü iki cos t artı sin t artı cos t sin t artı cos t, burada eksi sin t ve eksi cos t sin t olmuş oluyor. Burada sin t'ler birbirini götürür. Cos t sin t'ler de birbirini götürür. Burada iki cos t kalmış oluyor. Onlar da birbirini götürürse x çift t eşittir cos t olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi aynı. X tek t'nin de formülünü yerine yazacak olursak bir bölü iki xt eksi x eksi t idi formülümüz. O da eşittir bir bölü iki cos t artı sin t artı cos t sin t eksi cos t artı sin t artı cos t sin t oluyor. Burada görüldüğü gibi cos t'ler birbirini götürüyor ve elimizde iki tane sin t cos t cos, cos t sin t kalıyor ve onu da ikiye bölersek x tek t eşittir sin t artı cos t sin t olmuş oluyor. Ve yine bu da aynı şekilde yukarıdaki yaptığımız işlemle aynı. İsterseniz böyle de çözebilirsiniz. Hangisi rahatınıza geliyorsa. İkinci yönteme de bakacak olursak, ikinci yöntemde de Kısa yol yöntemini kullanacağız ve orada da cos t bir çift sinyal olduğunu biliyoruz. Sin t'nin de tek sinyal olduğunu biliyoruz. Ve bu ikisini çarptığımızda da çift çarpı tek yapmış oluyoruz demektir bu. Ve çift çarpı tek yaptığımızda da biliyoruz ki sonuç tek olur. Cos t bizim çift bileşenimiz, sin t bizim tek bileşenimiz. O halde cos t çarpı sin t tek bileşen olur. Ve yine aynı şekilde x çift t eşittir cos t olmuş oluyor. Ve x tek t de sin t artı cos t sin t olmuş oluyor. İstersek kısa yoldan da şöyle geç, geçen derste gördüğümüz özelliklerden yapabiliriz direktmen soruyu. Bu da bizim ikinci yöntemimizdi. Birinci yöntemde zaman tersleme yaptık ve formülü yerine yazıp çift ve tek bileşenlerini bulduk. Burada da özellikleri kullandık. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Gelecek derste görüşmek üzere.